Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 4 Nisan Salı, kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance'in CEO'su Changpeng Zhao'nun Interpol tarafından kırmızı bültenle arandığının iddia edilmesi dün akşama damga vurdu. CZ olarak da bilinen ünlü CEO iddiaları kesin bir dille reddederken Twitter'da yayılan fotoğrafın da photoshoplanmış olduğunu söyledi. Sabah saatlerinde de konuyla ilgili yeni bir tweet atan CZ, son FUD hareketi bazı kripto haber siteleri ve sektörün ileri gelenleri tarafından yayıldı. Başka bir borsanın planı ve sponsorluğunda gerçekleşti. Bize yeterince saldırı zaten var, endüstri birleşmeli dedi. Dün akşamın bir başka ilginç olayı da Twitter'da yaşandı. Elon Musk'ın sahibi olduğu sosyal medya platformu web sitesinin orijinal logosunu Dogecoin'e çevirdi. Değişimin ardından Dogecoin'de %25'ten fazla yükseliş geldi. Dogecoin'e verdiği destekle bilinen Elon Musk ise konuyla ilgili bir açıklama yapmadı. Yaşananların ardından Dogecoin genel kripto sıralamasında Cardano'yu geride bıraktı ve piyasa değeri açısından 7. sıraya yükseldi. Son dönemde Çin ve Rusya arasındaki ilişkilerin gelişmesi ve özellikle bazı ticari faaliyetlerin Çin yuanı ile gerçekleşmesi Rusya'da da etkisini göstermeye başladı. Ülkede yuan kullanımının ciddi şekilde artması Çin'in resmi parasının en çok işlem yapılan yabancı para birimi haline gelmesini sağladı. Yuan doları geride bıraktı ve bu anlamda Rusya'da birinci sıraya yerleşti. Kanada merkezli 3 kripto para şirketi ülkenin en büyük ve en regüle olmuş platformunu kurmak için birleşme kararı aldı. WonderFi, CoinSquare ve CoinSmart adlı şirketler birleştikleri zaman ellerindeki toplam varlık 400 milyon doları bulacak. Yapılan açıklamada oluşturulacak yeni platformun Kanada'nın ulusal regülatörlerle uyumlu olan ilk ve tek borsası CoinSquare'in reputasyonu üzerinden kurulacağı kaydedildi.